Merhaba oyun severler. Nisan ayı oyun dünyası için oldukça hareketli geçecek gibi görünüyor. Bu ay toplamda ellinin üzerinde yeni oyun, oyun severlerle buluşuyor. Tek bir video içerisinde tüm bu oyunları incelemek çok uzun olacağı için, tüm bu oyunların hikayesi ve oynanışı hakkında on beş yirmi saniyelik hızlı ön incelemelerini yaparak birkaç video halinde sizlere sunacağız. Hoşunuza giden ve detaylı inceleme videosunun çekilmesini istediğiniz oyunları yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videoda bir Nisan'dan on altı Nisan'a kadar çıkmış oyunlara göz atacağız. Yeni eklenen videolardan anlık haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve bu ayki yeni çıkan oyunlardan hangisini oynamayı düşündüğünüzü yorumlar kısmından bizimle ve tüm oyun severlerle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Content Warning, korku ve mizahın buluştuğu bir macera. Content Warning, arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz kooperatif bir korku oyunudur. Amacınız, viral olmak için perili bir binada korkunç olayları kameraya almaktır. Oyunda ekip çalışması ve iletişim çok önemlidir. Birbirinizle koordine olarak ilerlemeniz, ipuçlarını çözmeniz ve korkunç varlıklardan kaçmanız gerekir. Content Warning, gerilim dolu atmosferi, kara mizahı ve sürükleyici oynanışı ile sizi saatlerce eğlendirecek. Minishoot Adventures. Köyünüz yok edildi, dostlarınız kristallere hapsedildi. Bu macerada açık dünya keşfiyle yoğun nişancı deneyimini birleştirin. Sevimli geminizi kontrol edin, düşmanları yok edin ve dünyayı kurtarın. Zorlu boss savaşları ve keşfedilecek gizemli bir dünya bu oyunda sizi bekliyor. Planetiles. Uzayda kaybolmuş bir kazazedeyseniz ve hayatta kalmak için kendi gezegeninizi inşa etmeniz gerekiyorsa bu oyun tam size göre. Kaynakları toplayıp binalar inşa ederek ve yeni teknolojiler geliştirerek gezegeninizi geliştirmelisiniz. Diğer uygarlıklarla ticaret yapabilir veya savaşabilirsiniz. Güzel grafikler ve ilgi çekici hikaye ile Planetiles sizi saatlerce meşgul edecek derin ve sürükleyici bir strateji oyunudur. Haydi uzayı keşfedelim. Death Noodle Delivery, çökmekte olan cyberpunk temalı bir dünyada geçen oyunda uçan kaykayınızla noodle teslimatı yapan bir kuryesiniz. Bu sırada şehrin karanlık sırlarını keşfediyor ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Heyecan verici ve kaotik bir deneyim sunan Death Noodle Delivery, aksiyon ve macera arayanlar için ideal bir oyun. Zorlu oynanışı ve karanlık atmosferi ile bu oyun sizi içine çekecek.
Turbo Golf Racing, fütüristik bir dünyada en iyi golfçu olmak için yarışın. Rakipleri yenmek ve şampiyon olmak için becerilerinizi ve hilelerinizi kullanın. Heyecan verici pistlerde arabanızı kullanarak topları deliğe doğru fırlatın ve engellerden kaçının. Farklı oyun modları ve özelleştirme seçenekleri ile Turbo Golf Racing her oyuncuya hitap ediyor. Adrenalin ve eğlence dolu Turbo Golf Racing, golfü ve yarışları sevenler için mükemmel bir seçim. Biomorph, düşmanları yok edin, güçlerini alın, geniş dünyayı keşfedin, bulmacaları çözün ve canavarlarla savaşın. Dikkatli olun, yendiğiniz canavarlar güçlenerek geri dönebilir. Kahramanınızın geçmişine dair sırlar sizi bekliyor. Biomorph, platform oyunları sevenler için oyunculara sürükleyici ve aksiyon dolu bir dünya sunuyor. Desolatium, Lovecraft efsanelerinden ilham alan bu macerada, kayıp bir dostun izini dört farklı karakterle sürün ve dehşet verici bir gizemi çözün. Tıkla gör tarzında ilerleyen bu oyunda, Lovecraft tarzı yaratıklarla dolu karanlık bir dünyayı keşfedin ve her karakterin bakış açısıyla hikayeyi anlayın. Gizem ve gerilim dolu bir macera arayanlar için mükemmel bir oyun olan Desolatium, sizi Lovecraft evreninin karanlık dehlizlerine sürükleyecek. Botany Manor, Victoria döneminde botanist Arabella Green olarak ailenizin malikanesinde gezinin ve egzotik bitkileri yetiştirin. Bu oyunda güneşli bahçelerden dumanlı seraya kadar her köşede bitki yetiştirme bulmacaları sizi bekliyor. Arabella'nın başarı hikayesine tanık olun ve nadir bitkilerle dolu bir ansiklopedi oluşturmasına yardım edin. Children of the Sun, öfkeyle alevlenen bir kadın, tek başına habis bir tarikata karşı savaşıyor. Nişancılık becerilerinizi kullanarak tarikat üyelerini avlayın. Her kurşun değerli ve isabetli atışlar ödüllendirilir. Gizemli tarikatın liderini bulana kadar savaşın. Adrenalin dolu bir üçüncü şahıs nişancı oyunu arıyorsanız, Children of the Sun tam size göre. Final Factory, sonsuz uzayda devasa bir fabrika inşa edin ve uzaylılara karşı savaşın. Kadim bir uygarlığın gizemlerini keşfedin ve yeni teknolojiler geliştirin. Fabrikanızı otomatikleştirin, uzay gemileri tasarlayın ve galaksiyi keşfedin. Stratejik hamleler yaparak kaynaklarınızı yönetin ve düşmanlarınızı alt edin. Final Factory, fabrika kurma, uzay gemisi tasarlama ve keşif unsurlarını birleştiren, sürükleyici, eğlenceli ve zorlayıcı bir uzay simülasyonu. Sheba, A New Dawn, köyünüz yok edildi, sevdikleriniz tutsak. Sheba'da intikam ve umutsuzluk dolu bir hikayeye atılın. Metroidvania tarzı bu aksiyon macerada, cinlerle savaşın, Sheba dünyasını keşfedin ve yozlaşmış güçleri yenin. Hızlı tempolu oynanış, unutulmaz karakterler ve sürükleyici bir hikaye sizi bekliyor. Inkbound, Hades ve Diablo karışımı bir strateji oyunu. Kitap dünyasını kurtarmak için farklı yeteneklere sahip kahramanlardan birini seçin ve sıra tabanlı taktiksel savaşlarda düşmanları yok edin. Tek başınıza veya dört kişiye kadar kooperatif oynayın. Hikaye biraz zayıf olsa da bağımlılık yapıp sizi içine çekerek sürükleyici bir deneyim sunuyor.
Broken Roads, Avustralya'nın çorak topraklarında geçen bir rol yapma oyunu. Klasik oyun öğeleriyle yenilikçi özellikler birleşerek size özgün bir deneyim sunuyor. Seçimleriniz karakterinizin ahlak pusulasını etkilerken, bu pusula da sizi yönlendiriyor. Fallout benzeri bir dünyada zorlu kararlar ve özgür karakter gelişimi sizi bekliyor. Turbo Kid, nostaljik bir Metroidvania macerasına hazır mısınız? Turbo Kid ile çorak toprakların sırlarını keşfedin, B M X'inize binin, çılgın silahlar ve becerilerle düşmanlarınızı havaya uçurun. Heyecan dolu bir platform aksiyon oyunu sizi bekliyor. Ereban Shadow Legacy, gizlilik ve gölge yeteneklerinizi kullanarak unutulmuş bir ırkın gizemini çözün. Gölgeyle birleşin, duvarlara tırmanın, pusu kurun veya görünmeden ilerleyin. Kendi kaderinizi belirleyin, öldürün veya bağışlayın. Her seçim, sonuçlarıyla yüzleşmenizi sağlar. Muhteşem bir dünyada harabeleri keşfedin, tapınaklara sızın ve gizemleri ortaya çıkarın. Ereban Shadow Legacy sizi unutulmaz bir maceraya sürüklüyor. Underspace. Sandbox R P G sevenler buraya. Lovecraft tarzı dehşetlerle dolu bir uzayda ticaret yapın, canavar avlayın veya keşfe çıkın. Tek başınıza veya arkadaşlarınızla oynayın. Fakat fırtınalara dikkat edin. Uzayın gizemlerini çözmeye ve kendi yolunuzu çizmeye hazır mısınız? The Planet Crafter. Uzayda vahşi bir gezegeni dünyalaştırmaya hazır mısınız? Açık bir dünya uzayda hayatta kalın. Vahşi bir gezegeni insanlık için yaşanabilir hale getirin. Kaynak toplayın, üssünüzü inşa edin ve hayatta kalmak için savaşın. Yepyeni bir biyosfer oluşturun, oksijen üretin, ısı ve basınç oluşturun. bir ila on kişilik arkadaşlarınızla birlikte oynayın ve birlikte gezegeni dönüştürün. The Planet Crafter sizi saatlerce meşgul edecek, zorlayıcı ve sürükleyici bir uzay macerası sunuyor. Goons Legends and Mayhem, buz hokeyi ve dövüş oyunu sevenler için çılgın bir karışım. Kaotik buz hokeyi maçlarında rakiplerinizi yenmek için dövüş yeteneklerinizi kullanın. Kendine özgü yetenekleri olan üç farklı sınıf ile oynayacağınız alanı seçin. Hokey evrenini kurtarmak için büyük maskota karşı savaşın. Çevrimiçi rastgele maçlarda oynayın, seviye atlayın, para kazanın ve karakterinizi özelleştirin. Buz hokeyini seviyorsanız ve kaotik bir oyun arıyorsanız, Goons Legends and Mayhem tam size göre.
United States, and the United Kingdom.
Headquarters World War iki. Hızlı tempolu sıra tabanlı strateji oyunu sevenler, Headquarters World War iki'yi mutlaka deneyin.
Experience the finest details and striking visuals of the historical accuracy and engaging gameplay.
Amerika, İngiltere veya Almanya olarak İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa cephesinde savaşın.
Infantry, guns, tanks, and armored vehicles, you'll have a wide array of troops to command your tactical with a combat system that is easy to learn and process in this period of history.
Taktiklerinizi geliştirin, ordunuzu yönetin ve tank düelloları yapın. Bunkerleri ele geçirin, evleri işgal edin ve zaferi kazanın.
Challenge is cover and destroy buildings to flush out your enemy.
Headquarters World War iki sizi saatlerce eğlendirecek.
Sophia the Traveler, el çizimi grafikler ve Nerede Waldo tarzı gizli obje bulmacalarıyla çocukluğunuzu hatırlayın. Venedik'in her köşesini keşfedin, yüzden fazla binayı ve eğlenceli sürprizleri görün. Rahatlatıcı müzik ve sevimli karakterlerle dolu bu romantik yolculuğu kaçırmayın. Revival Recolonization, kıyamet sonrası bir dünyada insanlığı kurtarın. Sürekli değişen kurallar ve sürprizler ile her seferinde yeni bir deneyim yaşayın. Gezegeni yaşanabilir hale getirin ve oyun kurallarını belirleyin. Farklı çağlarda evrimleşen kabileler ve teknolojilerle ilerlemeye devam edin. Kendi ordunuzu kurun ve sıra tabanlı savaşlarda zafer kazanın. Felaketten kalan eserleri ve tehlikeli yaratıkları keşfedin. Anomaly Collapse. Anomaly Collapse, sıra tabanlı roguelite bir strateji oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Sevimli ve güçlü kahramanlardan oluşan bir ekibi yöneterek doğaüstü varlıklara karşı mücadele edeceğiz. Her hamlemizin önemli olduğu bu gizemli hikayede doğaüstü felaketlerin ardındaki sırları çözmek için yola çıkıyoruz. Anomaly Collapse, sıra tabanlı strateji oyunlarını sevenler için denemeye değer farklı bir deneyim sunuyor. BioGun, köpeklerin kurtarıcısı olun. BioGun'da mikroskobik bir dünyaya dalarak virüslerle savaşın ve köpek türünü kurtarmak için maceraya atılın. Heyecan verici aksiyon, labirent gibi koridorlarda ilerleyin ve virüslere karşı savaşın. En iyi dostumuzu kurtarmak için cesaretinizi toplayın. BioGun, size köpek sevgisini ve aksiyonu bir araya getiren unutulmaz zamanlar yaşatacak. Kill It With Fire iki. Örümcekler her yerde. Tek başına veya arkadaşlarınla onları avla. Zamanda ve uzayda örümceklerle savaşın ve multi evrendeki tüm örümcekleri yok edin. Hikaye modunda tek başınıza veya arkadaşlarınızla örümcek avına çıkın veya P V P modunda örümcek olarak oynayın. Kill It With Fire iki. Daha fazla örümcek, daha fazla eğlence. Grounded. on altı Nisan iki bin yirmi dörtte Grounded konsola geliyor. Arka bahçenizde dev karınca kraliçeleriyle tanışın. Seçimleriniz önemli, onlarla dost olun veya yeni evcil hayvanınız bebek karınca ile oynayın. Remix modu ile yeni zorluklara hazır olun. Dev yaratıklar ve gizli ödüller sizi bekliyor. Daha fazla eşya, başarı ve oyun moduyla Grounded şimdi daha eğlenceli. Europa, Jüpiter'in gölgesinde yeşilliklerle kaplı bir terraform cenneti olan Europa'da, Z adında bir android cevaplar arıyor. Ayın yüzeyinde koşun, süzülün ve uçun, çökmüş bir ütopyanın kalıntılarında gizemleri çözün ve hayatta kalan son insanın hikayesini keşfedin. Europa'nın gizemlerini çözmek ve insanlığın kaderini ortaya çıkarmak için Z'ye katılın. Europa'da büyüleyici bir macera ve unutulmaz bir hikaye sizi bekliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Nisan ayında çıkan oyunları listelediğimiz diğer videomuzu izlemeyi unutmayın.
Dilerseniz videomuzu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın sevgili oyun severler.